Merhaba arkadaşlar, Hünerli Eller Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle sebzeli meyane çorbası tarifimizi paylaşacağız. Tenceremize 1 su bardağı yıkanmış mercimek, 1 çay bardağından 1 parmak eksik tel şehriye, 1 adet rendelenmiş patates, 1 adet rendelenmiş havuç ve üzerine gelecek kadar su ilave ediyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Sebzelerimiz pişerken başka bir tavada 1,5 yemek kaşığı tereyağı, 1 adet rendelenmiş soğan ve 2 diş sarımsağımızı pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. 1 yemek kaşığı tepeleme un ilave ediyoruz. Kokusu çıkana kadar kavurup altını kapatıyoruz. Tereyağında kavurduğumuz malzemeleri tenceremize ilave ediyoruz ve 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip blenderdan geçiriyoruz.
10 dakika daha kaynatıp altını kapatıyoruz. Sebzeli meyane çorbamız sunuma hazır. Afiyet olsun. Yeni tarifler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.